Yandı, çok ağladım. Ben bunun içime evlat büyüttüm. Ben şimdi ne yapacağım bu ihtiyar halimle? Bugün koşup sana geldim. Bana bir yol göster. Bana bir akıl ver. Hocam, ne yapacağımı şaşırdım. Yalvarıyorum sana. Bana bir yardımda bulun. Müftü efendi, Fesubhanallah der. Bir evlat babaya nasıl el kaldırıp döver? Peki sen oğluna dinini öğrettin mi? Ana babanın hakkının büyüklüğünü oğluna anlatmadın mı? Küçükken ahlak terbiye dersleri vermedin mi? Köylü, kıymetli hocam, köy halini biliyorsunuz. Bu sizin malumunuz, öğretemedim. Köy yerinde iş var, güç var, hayvanlar güdülmek ister, çift var, odun var. Bunlar hep yapılması gereken işler. Müftü efendi gözü yaşlı ihtiyara. O halde ihtiyar köylü baba, oğlunun kusuruna bakma.